Arkadaşlar, bugün size öyle haberler vereceğim ki, Fenerbahçe camiası resmen yerinden fırlayacak, telefonlar elinizden düşecek ve heyecandan kalbiniz yerinden çıkacak. Bomba! Fenerbahçe taraftarları koltuklarınızdan kalkın çünkü sarı lacivertli ekibin transfer döneminde attığı adımlar adeta futbol dünyasında deprem etkisi yaratacak. Duyduğunuzda inanamayacaksınız, çünkü bu transferler sadece takımın değil, ligin de kaderini değiştirecek cinsten. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin. Sizlerle paylaşacağım bu müthiş haberler, Fenerbahçe'nin sahaya çıkmadan bile şampiyonluk için nasıl hazırlandığını gözler önüne serecek. İlk bomba haberle başlayalım. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, Fenerbahçe, Avrupa'nın en gözde süperstarlarından biri olan 26 yaşındaki forvet oyuncusu Lucas Fernandez için tam tamına 75 milyon euro bonservis bedelini gözden çıkardı. Geçen sezon La Liga'da 38 maçta 25 gol ve 12 asist yaparak adeta devrim yaratan bu fenomen oyuncu, İspanyol devi Real Madrid'in de radarında olsa da Jose Mourinho bizzat devreye girerek, oyuncunun Fenerbahçe'yi tercih etmesi için yoğun görüşmeler yürütüyor. Mourinho'nun oyuncu üzerindeki etkisi ve geçmişte birlikte çalıştığı dönemler, transferin gerçekleşmesini kolaylaştıran en büyük faktör. Piyasa değeri 80 milyon euro olan ve forvet hattına canavar bir güç katacak 26 yaşındaki bu süperstar, Fenerbahçe'nin hücum hattını adeta ateşleyecek. Şimdi gelelim asıl şoka. Fenerbahçe, orta sahada maestro görevini üstlenecek 29 yaşındaki İtalyan yıldız Marco Bellini için Inter'e tam 60 milyon euroluk teklif sundu. Geçen sezon Serie A'da 34 maçta 8 gol, 15 asistle takımını sırtlayan bu dev oyuncu, Jose Mourinho'nun özellikle istediği isimlerden biri olarak biliniyor. Mourinho'nun Bellini'yi kendi sisteminde nasıl kullanacağı ise, oyuncunun Fenerbahçe formasıyla ortaya koyacağı performans açısından büyük merak konusu. Rakip kulüp Galatasaray, IN'de bu transferi bitirmek için devrede olduğu konuşulurken, Fenerbahçe'nin pazarlıklarda çok önde olduğu ve anlaşmanın kısa süre içinde resmiyet kazanacağı söyleniyor. Özellikle bu transfer, orta sahaya tarihi bir kalite patlaması yaşatacak ve taraftarları mest edecek. Ve işte en büyük sürpriz, defans hattı için gündemde olan 24 yaşındaki Almanya doğumlu kanat bek Felix Müller için Bayern Münih'in 50 milyon euro bonservis bedelini talep etmesine rağmen Fenerbahçe, Mourinho'nun talimatıyla tam 55 milyon euro teklif etti. Felix, geçen sezon Bundesliga'da 30 maçta 4 gol ve 10 asistle rakip savunmaları adeta felç eden bir performans sergiledi. Piyasa değeri 52 milyon euro civarında olan bu genç fenomen, hem defansa hem hücuma yaptığı katkıyla taraftarların yeni efsanesi olmaya aday. Mourinho'nun defansa yönelik taktiksel zekasıyla birleşince, Fenerbahçe'nin defans hattı tarihin en sert ve en hızlı hattı olacak. Rakiplerimizin ise bu teklif karşısında şaşkına döndüğünü söylemek mümkün.
Bir diğer bomba haberimiz ise kaleci bölgesinde patlayacak. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, Fenerbahçe, 31 yaşındaki İspanyol kaleci Daniel Ortega için tam 40 milyon euro bonservis bedeli önerdi. Ortega, geçen sezon La Liga'da 38 maçta gösterdiği inanılmaz kurtarışlarla takımına point aldı ve kaleci pozisyonunda adeta fenomenleşti. Mourinho, Ortega'yı uzun süredir takip ediyor ve kaleci için yaptığı görüşmelerde son derece kararlı. Bu transfer gerçekleşirse Fenerbahçe, kalesine dev duvar örmüş olacak. Rakiplerimizin kaleci transferlerinde yaşadığı problemler göz önüne alındığında, bu hamle Fenerbahçe'nin savunma açısından da devrim yaratacağını gösteriyor. Şimdi de orta saha ve hücum arasında görev yapabilen 27 yaşındaki Brezilyalı yıldız, Lucas Silva bomba gibi sahneye çıkıyor. Silva için PSG 38 milyon euro teklif etmişti ama Fenerbahçe, Mourinho'nun direktifiyle tam 45 milyon euroya oyuncuyu kadrosuna katmaya hazırlanıyor. Silva, geçen sezon Lig 1'de 32 maçta 10 gol ve 14 asistle hem oyun kurucu hem bitirici olarak müthiş bir performans sergiledi. Piyasa değeri 47 milyon euro civarında olan bu oyuncu, Sarı lacivertlilerin orta alanına inanılmaz bir dinamizm ve hücum gücü katacak. Rakiplerimiz bu transferde yine geride kalırken, Fenerbahçe adeta şampiyonluk yolunda rakiplerine gözdağı veriyor. Bir diğer bomba transfer ise, kanatlarda oynayabilen 22 yaşındaki İspanyol yıldız Carlos Marquez için geliyor. Marquez için Sevilla kulübü tam 30 milyon euro bonservis bedelini talep ederken, Fenerbahçe'nin 35 milyon euro teklif ettiği açıklandı. Marquez, geçen sezon La Liga'da 36 maçta 12 gol, 16 asistle gerçek bir canavar performansı ortaya koydu. Mourinho'nun oyuncu üzerindeki özel ilgisi ve takımdaki hücum planları göz önüne alındığında, Marquez'in gelecek sezon Fenerbahçe'de fırtına gibi eseceği kesin. Rakip kulüplerin özellikle Galatasaray ve Beşiktaş, ÜVN bu transferi engellemek için büyük çaba sarf etmesine rağmen, Fenerbahçe'nin pazarlık gücü ve Mourinho'nun ikna kabiliyeti bu transferde belirleyici oldu. Bir de sürpriz bir defans transferi var, 28 yaşındaki Fransız stoper Antoine Dupont için tam 48 milyon euro bonservis bedeli hazırlanıyor. Dupont, Lig 1'de geçen sezon 33 maçta 3 gol ve 7 asistle savunmanın yanı sıra, hücuma da destek veren nadir defans oyuncularından biri. Piyasa değeri 50 milyon euro olan bu maestro, Mourinho'nun savunma anlayışının kalbinde yer alacak. Fenerbahçe'nin bu transferle sadece savunmayı değil, oyunun kontrolünü de tamamen eline alacağı belirtiliyor. Rakiplerimizin Dupont transferinde başarısız olması, Fenerbahçe'nin önümüzdeki sezon ne kadar iddialı olduğunu açıkça gösteriyor. Son olarak, kalede alternatif olarak düşünülen 25 yaşındaki genç kaleci Mehmet Yılmaz için kiralama görüşmelerinin olumlu ilerlediğini öğrendim.
Geçen sezon Süper Lig'de 28 maçta 15 maçta kalesini gole kapatan Mehmet, Fenerbahçe'nin geleceği için büyük umut vaat eden bir isim. Mourinho gençlerin gelişimine çok önem veriyor ve Mehmet'in kiralanarak tecrübe kazanmasını sağlamak istiyor. Bu hamle, hem ekonomik açıdan hem de sportif gelişim açısından müthiş planlanmış bir adım olarak öne çıkıyor. Tüm bu transferler özetle Sarı Lacivertlilerin gelecek sezon için devrim niteliğinde kadro kurduğunu gösteriyor. Mourinho'nun bizzat yönettiği bu transfer hamleleri, Fenerbahçe'yi sadece Türkiye'de değil, Avrupa'da da gerçek bir güç merkezi haline getirecek. Taraftarların heyecanlanması, sosyal medyada patlama yaşanması ve futbol dünyasının gözlerinin Fenerbahçe üzerine çevrilmesi an meselesi. Önümüzdeki videolarda bu transferlerin resmi açıklamaları, oyuncuların performans analizleri ve takımın yeni sezon öncesi hazırlıklarına dair çok özel içeriklerle karşınızda olacağız. Kanalımıza abone olmayı tekrar unutmayın, beğeni butonuna basın ve yorumlarda hangi şehirden izlediğinizi mutlaka yazın, çünkü bu efsane yolculukta siz de bizimle olacaksınız. Fenerbahçe'nin transferde attığı bu bomba adımların şok etkisi daha yeni başladı, heyecan dolu günler çok yakında.